4 Kasım 2023 Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Ankara programını kanalımızda yorumlayacağız. İzmir ve Diyarbakır tahminlerimizde olacaktır. Özellikle İzmir'de sürpriz takip atımızın olduğunu ve bu ismi banko önereceğimizi belirtelim. Fakat bu tahminlerimizi WhatsApp üyelerimize paylaşacağız. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Ankara programında 9 koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda çok sürpriz bir takip atımız var. İdman durumu mükemmel olan 8 numaralı Yengiz, ilk yarışından bu yana adından bahsettiğimiz bir isim. Fakat bu kısrak çimde hiç işlemedi. Bugün kum pistte beklediğimiz gibi koşarsa kazanabilir. Dişi bir grupta daha iyi bir binici ile yarışacak olsaydı, banko bile önerebilirdik. Ama yarışta nasıl bir performans göstereceğini kestiremiyoruz. Bu sebeple bugün favori önermekle yetinelim. Çok sürpriz bir banko ile altılıya başlamak isteyenlere de diyecek bir lafımız olamaz. Yengiz bu pisti koşar ve gücünü yansıtırsa, kolay bile kazanabilir. Biz yanına iki isim yazacağız. Son yarışında son metrelere kadar önde gelen 5 numaralı Nevzat Tay, son anda yarışı verdi. Fakat pisti ortalayıp rakiplerine direnmesini biz çok beğendik. Eğer içeriden gelen rakipleri birbirini sürüklemeseydi, Nevzat'ten bugün maiden koşuyor olmazdı. Bugün sağlam kuponlara bu atı ekleyelim. 3 numaralı Katı Reis de sigorta amaçlı yazılabilir. Mehmet Salih Çelik var. Nevzat Tay bitiremez ve bu mesafede eksik koşarsa, Katı Reis düzlükte etkili olabilir. Sağlam kuponlara ekleyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 8, 5, 3 şeklinde oldu. İkinci koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo olacak. 1 numaralı Espinoza, Sabırhan ve Ceyar gibi isimlerle öne erken gelecek. Liderliği alsın ya da almasın, kendi grubuna döndüğü için bugün çok koşacak ve muhtemelen kazanacaktır.
Espinoza'yı son işinde çok sağlıklı gördük. Ankara'da Ceylan gibi seke seke idman yapıyordu. Bugün eğer süratli tempoda olmazsa, ciddi rakibine geçit vermeden kazanır. Net favorimizdir. 2 numaralı Fortissimum, hafif süratli ve süratli tempolarda her zaman etkili oluyor. Özellikle Sabırhan ve JR gibi atların varlığından dolayı burada riske giremedik. Sonlarda mutlaka etkili gelecektir. Espinoza düzlükte bir anda vites arttırıp fark yapamazsa, düzlükte Fortissimum'a yakalanabilir. Bu sebeple ihmal etmemek gerekir. Günün ikinci koşusunu da 1 ve 2 sıralaması ile geçebiliriz. Üçüncü koşu. Bu maiden koşu biraz zorlu geçecek. 1 numaralı Gözümüz Aydın uzun zamandır kazanmayan maiden bir isim. Bu tarz maiden atların yıl sonuna yakın yarış kazandığını belirtmiştik. Bugün de önde boş kalacak ve canı isterse bitirecek. Mecburen kuponlara yazmalıyız. Çünkü bunun örneğini Perşembe Ankara programında gördük. Uzun zamandır kazanamayan atı, son dakika gelişmesi olarak WhatsApp listemize gönderdiğimiz şablonda eklemiştik. 1600 lira gibi idare eder bir rakam bu at sayesinde tutmuş oldu. Bugün Gözümüz Aydın çıktığı gibi bitirirse şaşırmayalım. 2 numaralı Fethiyeli ve 5 numaralı Zeybek Ağa, ikinci ve üçüncü oldukları yarışta beraber start almışlardı. O gün farklı kazanan rakiplerine yapabilecekleri bir şey yoktu. Boşlukta ikinci ve üçüncü oldular. Bugün ağır favori olma durumunu pek mantıklı görmüyoruz. Ama kuponlarda mutlaka olmalılar. 6 numaralı Cavidan Tay, tıpkı Gözümüz Aydın gibi meydanları dolaşan bir isim. Bugün yarın kazanır diye dolanıyor. Çok kez sahada dillendi ama kazanamadı. Bugün grup uygun olduğu için kazanabilir. 8 numaralı Lulu, daha önce takibe aldığımız bir isimdi. Kapasitesinin yüksek olduğunu belirtelim. Buradaki çoğu rakibini kolayca geçebilir. Özellikle boş kilosu ile iddialı olacaktır. Aprantisi Osman Açar için de bugün çıkış yarışı olabilir. Son olarak idman pistinde iyi gördüğümüz 3 numaralı Furkan Mert'i yazalım. İlk yarışına çıkacak fakat tecrübeli olup kazanamayan rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 5, 6, 8, 3 şeklinde oldu. Dördüncü koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olmayacak. Liderliği de 3 numaralı Ateşim alıp rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Şimdi bu koşuda temponun neden ağır olacağını açıklamak isteriz. Çünkü bazı takipçilerimizin kafası karışabilir.
Mesela Ayduru son yarışını kaçarak kazanmıştı. O gün Ayduru'nun liderliği almasını beklediğimizi ve çıktığı gibi bitireceğini belirtmiştik. Ayduru süratli bir isim değildi. Ama rakipleri arasında tempo atı bile yokken liderliğe hamle yapması çok doğaldı. Bu stilde koşup kazanarak bizi yanıltmadı. Bugün yarışta gerçekten süratli bir isim var. İyi çıkıyor ve mutlaka liderliği alıyor. İç kulvar avantajı da olan Ateşim'den liderliği istemek, yarışın sonuncuğunu göze almak demektir. Bu sebeple Ateşim'in önde boş kalacağını ve çıktığı gibi bitirebileceğini düşünüyoruz. Ateşimi bu gidişat avantajında ilk sıradan yazabiliriz. Fakat tek yazamayız. Çünkü uzun mesafede kazandığı bir yarış yok. Biraz zorlandığını söyleyebiliriz. Eğer mesafeyi kısaltacak derece ağır bir tempo yapabilirse, kazanma şansını arttırır. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. 1 numaralı Demirbike ve 4 numaralı Herekli, bizce Ateşimin en ciddi rakipleri olacaktır. Uzun mesafeyi seven bu formda isimler, Ayduru gibi yarışı önlerde takip eden isimlerdir. Dolayısıyla düzlükte Ateşim erken keserse, bu ikiliden bir birinci çıkacağını düşünüyoruz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 1, 4 şeklinde oldu. 5. koşu. Bu koşuda ağır bir tempo olacak fakat, gidişatın sonuca pek etki edeceğini düşünmüyoruz. Yine de liderliği almasını beklediğimiz 4 numaralı Madame Oracle ilk sıradan yazılmalıdır. 7 numaralı Super Nice, yarışı önlerde takip eden bir isim ve bu aralar çok formda. Rakibini yakın takip edip düzlükte atlayarak kazanabilir. 2 numaralı Lady Despina sert gruplarda yarışlar gördü. Bugün dişine göre rakipler arasında iddialı olur.
3 numaralı London Power'ın bu aralar farklılaştığını söylemiştik. Bu tip gruplarda kesinlikle ihmal edilmemelidir. 5 numaralı Lady Avşa, 6 numaralı Amelia ve 8 numaralı Moon Effect'te iddialı olmasını beklediğimiz isimlerdir. 1 numaralı Dubai Express'in çimi eksik gibi gözükse de, iyi form durumu ve rakiplerinin uygunluğundan dolayı ona da şans verip burayı kapatalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 7, 2, 3, 5, 6, 8, 1, şeklinde oldu. 6. koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. 9 numaralı Oganır ve 5 numaralı Heyfa, genelde liderliği alarak yarışan süratli isimlerdir. 8 numaralı Kral Levi son yarışını kaçarak kazanmıştı. Bugün süratli rakiplerinden liderliği isterse yarış daha da hızlanabilir. 6 numaralı Oğlum Faruk, 7 numaralı Irmak Bey'i ve 1 numaralı Altınender'de yarışı önlere yakın takip eden isimlerdir. Dolayısıyla bu mesafede çok süratli bir tempo bile olabilir. 2 numaralı Altın Mahir, 3 numaralı Atabeyli ve 4 numaralı Munzur, bu şartlarda etkili olabilecek isimlerdir. Bu kapışmadan en çok faydalanacak olan bu üçlüden bir birinci çıkabilir. Önlere yakın giden isimlerden 6 numaralı Oğlum Faruk da bizce kuponlarda olmalıdır. Ön grupta gidip geriden sprint yemeden diri kalabilecek bir isim kuponlarımızda olsun. Bu şekilde daha rahat bir yarış izleyebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 3, 4, 6, şeklinde oldu. 7. koşu. Günün 7. koşusunda 6 isim var fakat yine süratli bir temponun olacağını söyleyebiliriz. Özellikle 3 numaralı Seher'in Yeli gibi çok süratli bir isim var. Onu rahat bırakmayacak olan 2 numaralı Prime, Vedat idaresinde yarışacak. 1 numaralı My Little Girl'de iyi çıkıp bariyerde iyi yer kapma uğraşında takılabilir. 6 numaralı Matilda da önlerde olmasını beklediğimiz isimlerden biridir. 2 tane çok süratli, 2 de hafif süratli kısrağın olduğu bu koşuda, mesafenin de kısa olmasından dolayı süratli bir tempo bekliyoruz. Bu süratli tempoda ise, 4 numaralı Headship mutlaka etkili olacaktır. Henüz yeni maiden'dan çıktı fakat, gücünün bu gruba yeteceğini düşünüyoruz. Etkili bir düzlük sprinti ile kazanabilir. Net favorimizdir. Önde giden süratli isimlerden 2 numaralı Prime, bu şartlarda çok iyi koşabilir. Yarışı iyi okuyan binicisi sayesinde, Seher'in yelini atlayacağı yeri iyi bilecektir. Düzlükte de ataklara cevap verip kazanabilir. İhmal etmeyelim. Daha sonra numaralı My Little Girl kuponlara ekleyelim. Grup yarış kazanmış bir isimdir. Son yarışında takı değişikliği yapmıştı ve ondan dolayı başarısız oldu. Bugün pedigri olarak bizce yatkın olduğu kum pistte, takısız olarak yarışacağı için şanslıdır.
Bir de sürpriz konumda olan 6 numaralı Matilda'yı yazalım. Matilda potansiyeli çok yüksek bir isim. Bizce grup kendisi için uygun sayılır. Kum pisti de koşabileceğini düşünüyoruz. Kilosu da uygunken bir şans vermeyi uygun gördük. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 2, 1, 6 şeklinde oldu. 8. koşu. 6 numaralı Kırkçeri, son iki yarışını kazanırken önde boş kalmıştı. Hatta son yarışında tempo atlarının onu rahatsız edeceğini düşündük fakat yine rahatsız eden olmadı ve kolay kazandı. Bugün ise ona liderliği vermeyecek olan 1 numaralı Rıza Bey gibi süratli bir isim var. İç kulvardan ok gibi çıkacak olan Rıza Bey, muhtemelen liderliği alacak ve Kırkçeri'yi ikincilikte takip etmeye zorlayacaktır. Eğer Kırkçeri ısrarla liderliği isterse, kazanma şansı oldukça azalacaktır. Biz bugün ilk şansı, Kocakaya'nın bineceği 3 numaralı Cihan'a Bedel'e vereceğiz. Bu safkan hayatının en iyi durumunda fakat bir türlü kazanamıyor. Kazanamayan atları yıl sonuna doğru mecburen yazıyoruz. Ancak Cihan'a Bedel'in bu kez çok şanslı olduğunu net olarak söyleyelim. 4 numaralı Asrasyat, nihayet son yarışında zincirleri kırdı. Yine yıl sonu diye kazanan bu isim, bu kez uzunda da kazanabilir. Lehine şartlarda ihmal etmeyelim. Benzer bir durum 5 numaralı Laz Fatih için de geçerlidir. Yıl sonu diye kazanan bu isim, bugün de iyi koşup üst sıraları zorlayacaktır. İhmal etmemek gerekir. Bu üç ismi çok ön planda tutuyoruz. Fakat üçünün de kazanma karakteri düşük. Yani güven vermiyorlar. Dolayısıyla başka rakip de yazmak istiyoruz. Önde liderliği alacak olan 1 numaralı Rıza Bey'i ve Mehmet Akyavuz idaresinde çok koşacak olan 2 numaralı Altınüzüm'ü mutlaka yazalım. 6 numaralı Kırkçeri ve 8 numaralı Hattat, sigorta amaçlı kapatmak adına eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 4, 5, 1, 2, 6, 8 şeklinde oldu. 9. koşu. Günün son koşusunda sizlere bir banko önereceğiz. Özellikle yarışın ağır tempoda geçecek olması, bankomuzun oldukça işine yarayacaktır. 1 numaralı Black Princess muhtemelen liderliği ilk etapta alabilecektir. 8 numaralı Dream of Honor ve 10 numaralı Winnetou, onu yakın takip edecektir. Başka bir süratli at veya tempo atı yoktur. Dolayısıyla temponun ağır gitme ihtimali çok yüksektir. 1 numaralı Black Princess, son zamanlarda çok sert rakiplerle mücadele etti. Çok etkili olamasa da gücü nispetinde etkili koştu. Bugün ise kendine göre çok uygun rakiplerle yarışacak.
Kilo indirimi için apranti tercih edildi. Mükemmel bir tercihle İsmail Yıldırım binecek. İsmail son aylarda çok başarılı at biniyor. Yani aprantiler arasında güven veren bir isim olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Gidişat avantajı ve başarılı aprantisi ile 1 numaralı Black Princess'in kazanmasını bekliyoruz. Biraz kilo farkından etkilenebilir fakat, liderliği ilk etapta alacağı için, arka grubu hiçbir yerde yanına yanaştırmayacağını düşünüyoruz. 1 numaralı Black Princess, günün bankosu olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.